Olmuyor. Ha? Tamam. Ha ha. Tamam. İkisi birden olmuyor, tamam. Tamamdır. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli basın emekçileri, bugün iki bin yirmi iki yılı bütçe görüşmeleri başlayacak. Üzülerek söylüyorum, bu bütçede halkın talepleri yok. Bu bütçede ataması yapılmayan öğretmenler yok. Bu bütçede emeklilikte yaşa takılanlar yok. Bu bütçede barınamayan gençler yok. Bu bütçede ay sonuna getiremeyen asgari ücretliler, emekliler, işçiler, kamu emekçileri yok değerli arkadaşlar. Bu bütçe yeniden maalesef sarayın bütçesidir. Ve bu bütçe yalnızca yüzde birin bütçesidir değerli arkadaşlar. Ve saraydan gelen bütçe, yeniden üzülerek söylüyorum, sarayın, savaşın ve yandaşın bütçesidir. Bizler H D P olarak bütçelerin sarayda değil, halkla hazırlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu amaçla da yirmi beş gündür memleketin dört bir tarafında bütçe buluşmalarını gerçekleştirdik. Ağrı'daydık, İstanbul'daydık, Mardin'deydik ve şimdi de Ankara'da bütçe buluşmalarını gerçekleştiriyoruz. Halkımızın derin bir yoksulluk içinde olduğunu, gençlerimizin derin bir umutsuzluk içinde olduğunu görüyoruz. Kadınların, gençlerinin taleplerini dinledik değerli arkadaşlar. Emekçilerin, yoksulların, kamu emekçilerinin, emeklilerinin dertlerini dinledik. Tüm yurttaşlarımızın talepleri var. Ama bu talepler bütçeye yansımış durumda değil. Çünkü bu, bu bütçe sarayda hazırlandı ve yalnızca yüzde birin çıkarlarını korumak için aktar-, hazırlandı. Yaklaşık beş altı yıldır savaşın bütçesiyle karşı karşıyayız. Kaynaklar savaş politikalarına ayrılıyor, yandaşlara aktarılıyor ve lüks şatafat için harcanıyor değerli arkadaşlar. Oysa işçilerimiz şu anda iki bin sekiz yüz yirmi beş lira açlık sınırının altında olan bir ücretle karşı karşıyalar. Bu bütçede asgari ücretin yaşanılabilir bir ücrete yükselme, yükseltilmesi de yok. Asgari ücretin vergi dışı bırakılması da yok. İşte tüm bu taleplerin bütçeye yansıması için biz H D P'liler olarak mücadele vereceğiz.
Saraya değil, halka bütçe diyeceğiz. Savaşa değil, halka bütçe diyeceğiz. Ve yandaşa değil, halka bütçe diyeceğiz. diyeceğiz. Bunun için bütçe görüşmelerine buradan geçeceğiz değerli arkadaşlar. Ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve Plan Bütçe Komisyonu Başkanlığı'na bir dilekçeyle başvurduk. iki bin yirmi iki yılı bütçe görüşmelerinin halka açılmasını talep ettik değerli arkadaşlar. A K P geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bütçeyi, bütçe görüşmelerini halka kapatmayı planlıyor. Ve bizler bütçenin halka açılması için, halkın katılımına açılması için talepte bulunduk. Bu bütçenin halkın temsilcileri tarafından çiftçilerle, emekçilerle, emeklilerle, işçilerle, işsizlerle yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Onların sesinin bütçe komisyonunun duvarlarında yankılanmasını istiyoruz. Aynı zamanda sendikaların, meslek örgütlerinin, sivil toplum kuruluşlarının, kadın örgütlerinin, ekoloji örgütlerinin bu bütçede taraf olmasını istiyoruz. Onların ta- taleplerinin bu bütçede dinlenmesini talep ediyoruz. Bu amaçla dilekçemizi meclis başkanlığına verdik ve komisyonda bu talebimizi yükselteceğiz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda bu bütçe halka kapalı olarak yapılıyor. Bütçe görüşmelerinde halk kimin neyi savunduğunu bilmiyor. Bütçe görüşmelerinde kim savaştan yana, kim barıştan yana halkımızın görmesi lazım. Bütçe görüşmelerinde kim yandaşlardan yana, o Pandora belgelerinde ortaya çıkan yurt dışı vergi cennetlerine para kaçıran yandaş müteahhitlerden yana, kim halktan, emekçiden, yoksuldan yana halkımızın görmesi lazım. Bütçe görüşmelerinde kim kadından, kim gençten yana, kim tekçilikten ve yolsuzluktan yana bunları halkımızın görmesi lazım. Bu amaçla bütçe görüşmelerinin canlı olarak yayınlanmasını talep ettik değerli arkadaşlar. Bütçe görüşmeleri internet ortamında tüm halkımızın canlı olarak izleyebileceği şekilde canlı olarak yayınlanmalıdır. Bu talebimizle ilgili de dilekçemizi Meclis Başkanlığı'na verdik ve bu talebimizle ilgili de mücadele vereceğiz. Az sonra bütçe görüşmeleri başlayacak. Saat birde kimin bütçeyi halka kapatmaya çalıştığını, kimin bütçede sendikaların, sivil toplum örgütlerinin, meslek örgütlerinin katılımına ve halka kapatmaya çalıştığını göreceğiz. Buna karşı da mücadelemizi büyüteceğiz değerli arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı bütçesinin sarayların, savaşların, yandaşların değil, halkın bütçesi olması mücadelesini biz H D P'liler olarak hep beraber vereceğiz. Ve burada milletvekili arkadaşlarımızla birlikte yürüyerek Plan Bütçe Komisyonu'nun görüşüleceği salona doğru yürüyeceğiz ve taleplerimizi Bütçe Komisyonu'nda yükselteceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
Soru soracak muhabir yok. Ha? Hadi ya.